Rüyada mezar bekçisi olmak kazancının artacağına, hoşlandığı kişiye onu sevdiğini söyleyeceğine, huzurunun ve sıhhatinin yerinde kalacağına, bir iş için emek veren kişilerin istediği şeyler için alın teri döküleceğine, çeşitli fırsatlar elde edeceğine, bütünlük ve dayanışma içinde olacağına işaret ettiği söylenir. Rüya yorumu kitabına göre rüyayı görenin imkanlarının genişleyeceğine, eline geçen parayı işlerini büyütmek için harcayacağına, sıkıntıların çok kısa bir zaman içinde ortadan kalkacağına, kendisiyle beraber sevdiklerinin de iyi yaşaması için elinden geleni yapacağına, içinde bulunduğu zararları ve borçları bitireceğine, kişinin başında dönen kara bulutların artık dağılmaya başlayacağına inanılmaktadır. Rüyada mezar bekçisi olmak arkadaş ve dostlardan mühim bir yardım alınacağına, hayatının ve geçiminin daha kolay hale geleceğine, işlerle ilgili sorunlu zamanlar yaşanacağına, ele geçen fırsatlar sayesinde çok büyük adımlar atılacağına ve hayırlı kazançlar elde edeceğine, yüzünün güleceğine, aile ve özel hayatının sorunsuz geçeceğine, isteklerinin ve heveslerinin gerçekleşeceğine, heyecanlarının ve sevincinin de hiçbir zaman yarım kalmayacağına, kendisine zarar vermek isteyen kişileri zarara uğratacağına delalet etmektedir. Rüya tabiri lügatına göre rüya sahibi kişinin sevilen bir kişinin vereceği destek ile durumun yavaş yavaş toparlanacağına, kısmetsizliğin ve şanssızlığın geride kalacağına, işlerinin eskisinden daha iyi olacağına, sorun olarak yoluna çıkan şeylerden kurtulacağına, işlerini hayırlı bir şekilde ilerleteceğine, kuracağı ortaklıklar ile işlerini çok büyüteceğine yorulur. Rüyada mezar bekçisi olmak maddi olanaklarının fazlalaşacağına, huzura ve esenliğe kavuşacağına, müsriflikten kaçınıp, tutumlu bir yaşam süreceğine, küslüklerin en yakın zamanda arabulucular sayesinde yok olacağına, düşülmüş olan zor bir durumdan çok rahat bir şekilde çıkılacağına, sorunların ve sıkıntıların çözüme kavuşacağına işaret eder. Rüya lügatına göre rüyayı gören kimsenin çalışmalarında büyük başarılar kazanacağına, makamının sürekli yükseleceğine, kendisini mutlu edecek yeni şeyler edineceğine, ün ve itibar sahibi olacağına, yeni bir eve taşınacağına, yaşadığı çalkantılı ve belirsiz dönemin biteceğine işaret eder.